Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün 17 Ağustos 2025. Sıcak bir hava. 4 kovan farklı bir yerde arım vardı. Arı taşımıştım, götürmüştüm. Orada bal sağımından sonra getirmemiştim. Getirdim çarşamba günü, bugün pazar. Perşembe günü getirdim. Bugün pazar. Ayın 14'üydü galiba. Kontrol ediyordum. Bugün geldim, o getirdiğim arıları. Bir tanesi yalancılamış. Yani erkek gözleri yapmaya başlamış ve ana arısı yok. Şimdi o yalancılayan petekler ballıydı. Burada 10 çıtalık bir kovanım vardı hemen yanında. Bakın bunlar. Bunları aldım, buraya koydum. Bayağı ballı. Hep erkek gözleri başlamış. Şöyle bakın. Komple erkek gözleri başlamış. Yalancılama görüyorsunuz. Hep erkek. Yumurtalar da erkek. Şimdi ana arı ızgarası koydum. Bu ballar burada kalsın. En azından alt kattaki arılar yer onu ya da tüketir. Peki bizim çözümümüz ne? Arkadaşlar, ben 2-3 çeşit yalancılamaya sistem uyguluyorum. Bunlardan biri yaşlı ana vermek. Şu an elimde yaşlı ana yok. Bu senenin anası var. Ana arıyı şöyle kafese aldık arkadaşlar. Bakın, ana arı kafesin içinde. Buraya bağladık. Şimdi bunu bütün petekleri silkeledik. Çerçeveleri aldık. Bunu ortaya koyuyoruz. Ana arı kafeste ve bu kovan anasız. Bunda bu kalacak. Bir haftaya kadar kalabilir, hiç sıkıntı yok. Bir sonraki kontrolümde ya hafta içi çarşamba olur ya da öbür hafta kontrolümde bunlar bu ana arıyı kabul etmiş olacaklar. Buradaki erkek yavrularını harici diğer peteklerini geri kendine vereceğim, kattan alıp o şekilde yoluna devam edecek. Yani yalancılayan ana olan kovana iki şekil uygulama yapıyorum. Bir yaşlı bir ana arı veriyorum. Direkt yaşlı ana arı yok şu an. Yani 2024 anaları var. Karşıda onlar 2024. Bu arka taraf 2025. Böyle 2023, 2022 anası yoktu elimde. Şimdi birazdan bunlar bunun üstüne yoğunlaşacaklar. Hepsi. Ana arının üstüne ben çuvalını kapatınca ana arı bağlı kafesin içinde. O şekilde yalancıdan kurtaracağız inşallah. Bakalım biraz sonra ne olacak, hep beraber göreceğiz.